Ekmek yapacağım. Ekmek yapılır da bükmesiz olur mu? Olmaz. Bahçemden, bütün otlar bahçemde. Yeşil soğan, pırasa, ebe gümeci, ısırgan otu, her şey var. Yok yok. Rabbim yağdırmış bahçama. Yağdırmış bahçemize, yağdırmış. Oh! Ay nasıl ısırıyor elini insanın. Mehmet'in hiç ısırmaz elini bununla. Nasıl ısırdı elimi? Vay şu ısırgan otu. Sulanmadığından, o sulansa ıstırmaz da. Sulanmadığından ıstırdı elimi. Kaşındırdı. Oh oh. Allah'ım, lor peynirinden yeşil soğan ne de güzel olur, ne de güzel olur. Ne de güzel olur, şuna bak. Vay. Vay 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 vay. Vay ebe gümeçleri. Pırasala. Daha maydanoz kırpacağız. Daha maydanoza itleyeceğim. Maydanozum da burada. Dereotu, maydanoz, tere, marul. Allah'ım sana şükürler olsun. Daha ne olsun? Her şey bahçemde var. Her şey. Hı. Daha ne olsun?
Hem Alparslan filmine bakıyor Mehmet hem de yeşilliğimizi kıyıyoruz. Ilık suyuna mayamızı da ıslayalım, ıslatalım. Alparslan filmi devam ediyor. Büyük Selçuklu diyor değil mi o? Neyse. Az önce gördüğünüz mayam. Maya çok güzel kabarmış, gördünüz mü? Yani ısladığım az önce gördüğünüz mayamın kabardığı da çok güzel belli. Evet, hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Evet, bazlamalığımı yoğurdum. Şimdi üzerine biraz diyorum un sepeleyin şuradan. Şöyle çamaşır makinesinde çalıştırdım. Gecenin bir yarısı oldu şimdi. Kışın bir şey olmaz, serin serin. İyice mayalansın. Üstünü kapatacağım. Sabah ezanımız okunan der. Ben hazırlıklarımı yaptım. Buraya da yoğurdum. Burada da yufkalığım. Birazdan ocaklığa taşınacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Yeni güne Bismillahirrahmanirrahim. Birazdan çıkacağım, ateş yakacağım. Bazlamalığımın ateşini yakacağım birazdan. Aziz Allah, la ilahe illallah. Canlarım, hepiniz de dualarımdasınız. Aziz Allah. Soğukmuş kapının önü. Kapının önündeyim, dış kapının. Azıcık soğuk var.
Canlarım sacı vurduk. <laughs> Görüyorsunuz değil mi karanlıkta? Niye acele ediyorum? Yağmur yağacakmış. Allah'ım biliyor. Ama değişik bakın. Saat 8'e oldu neredeyse. Karanlık. Karanlık canlarım. Biliyorsunuz hamurum yumuşacık geldi vere. Vere karıştırıyorsun. Çoktan geldi hamur. Dökmeye başlayayım ben gali. Öyle. Yorulduk, git gel git gel. Eve. Sacımız yanıyor. Kamerada pek görükmüyor ama artık aydınlanıyor yani, görünüyor bana. Tam iyi. Tam iyi.
Güneş doğacak ya, doğmuyor. Çünkü bulutun içine giriyor.
Yine haşhaşlı olmazsa olmazımız. Bu sefer hamurum iyice geldi.
Şu onu atmamız gerekiyor.
He. Altında köz güzel.
Üstüne paylaşıyorum ben şu anda.
Ateş oyunu öyle oluyor ya. Mehmet Kader Alparslan'ın doğal köy hayatımıza, YouTube kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz canlarım. Hoş geldiniz. Kanalımıza hoş geldiniz canlarım. Haşhaşlıları doldurduk. Ama bayağı bugün çok tüttü bu ocak. Mahvetti bugün bizi. Duman geri geldi bugün üstümüze. He. Hop. Kırmızı kırmızı yapıyoruz.
Duman geldi, duman gözlerime. Duman geldi. Bazlamalarımızı bu şekilde yaptık canlarım.
Aa, uyandı.
He, ateş çok olan yere dikkat edelim. Ne yapacaksın? Oluyor ateş oyunu varsa olsun. Güzel güzel. Evet, Allah'ım müsaade ediyor. Güzel Allah'ım. Şimdi canlarım bazlama bitti. Bazlama bitti. Şimdi bunu yapacağım. Ay dumandan <laughs> kusura bakmayın. Ay. Şimdi bükmemi yapacağım. Ondan sonra tamam. Ay kamera nereye bakıyormuş ya. Sıra bükmemizde. Baharatlardan koydum. Bahçemden 1001 çeşit ot. Pırasa, taze soğan. Şöyle karıştırayım. Öf, öf duman duman. Bugün niye öyle oldu bana? Duman geldi durdu ya. Ay. Duman duman. Şöyle iyice bir karıştırın. Ha. Yağana kadar edeceğiz inşallah ekmeğimizi. Yağmur yağana kadar yapacağız inşallah. Heh. Bir de sacın üstünü iyice sileyim de. Hı. Hadi bakayım. Oturun gali. Açmaya başlayın.
Kader Hanım bakıyorsun da yine bükmelere yağdırıyorsun ha.
Yine bükme yapıyoruz.
Haşhaşlı yaptın. Bir de bükme yap.
Evet, haşhaşlı bazlama yaptık yine Mehmet Efendi. Onları koyduk geldik canlarım içeriye. Ama öldük ya Mehmet Efendi ile. Gerçekten çok zorlandık bugün. Yağmur geliyor diye. Ama yok Mehmet, açılıyor be.
Yok, hava bayağı şey.
ya Keşke yağmur gelsin. Güzel Allah'ım. Yağsın Allah'ım.
Ne bileyim.
Asla.
Manavgat tarafına falan bayağı o taraflar, şu taraf bayağı şey olmuş.
Ya ortalık susuz kaldı. Yağsın gözünü sevdim.
Aynen aynen.
Ben alı giderim kuzun hem de yine yaparım. Değil mi Mehmet?
Aynen.
Güzel Allah'ım yağsın yeter ki.
Doğru söylüyorsun.
Ortalık susuz kaldı.
Sen yaparsın her şeyi.
Topluğa giderim, kuzunem de pişirin. Üşenmem ki.
Oraya bir gözüne bir saç yapacağız.
He. Kuzune de saçlarım. Orla bata.
<laughs> Öyle diyorsun ya.
Diyorsun da mecbur kaldığımda ne yapacaksın? Ha? Mehmet Efendi çek bakalım bükmelerimizi de göster gari.
Tamam çekiyor ya, görüyor ya.
Yakın çekim yap.
Aha yakın çekim yaptın ya.
Yakın çekim yap Mehmet Efendi. Şöyle dışarıdan da bir şey geliyor.
Ya pişmemiş senin bükme.
He?
Ya senin bükme pişmemiş.
Pişiyor canım baksana.
Ya gördüm yakın çekin, yakın beriye getirdim ne?
Eğiliversen oraya gelsen ya.
Şimdi eğilemeyeceğim oraya kadar. <laughs>
Soğuk da yok değil mi? Hava çok güzel. Ay ne güzel pişiyor. Ay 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 ay. Ay çok güzel pişiyorlar. Pişen de ona bak. Ona da bak.
Tamam işte gördüm ya.
Göster bakalım bir.
Gösterdim kadar ha.
Bükmelerimizi.
Ha ne güzel çıtır.
Birini attık. İkinci de pişiyor.
Heh, çıtır çıtır.
Hı. Yanlar.
Arkadaşlar sıkmayalım sizi.
Böyle. Beriye gel.
Ne güzel bir şey yok.
Hı.
Hadi Kader Hanım. Hadi.
Bir de sinit aldım sana de.
Evet.
Böyle mi açıyorsun yukarıyı diye.
Vallahi öyle tıkır tıkır öttürüyorsun.
Neden tıkır diyor? Yeri düzgün değil.
Senin yok senin okka da var bir şey.
<laughs> Artık her şeyi mana mı ediyorsun bilmem diye.
Hayır senin okka da var bir tık.
<laughs> Mehmet.
Okla yılgınsa tıkırdağa bak diyor.
Ya neden öyle oluyor lan? Baksana. Bak ekmeğe bakma, görüyor musun? Bak.
İşte okla da yılgın var.
Değil mi? Ekmeğimize bakalım. Ekmeğimize de bir taraftan bakalım. Ha. Mehmet sen geçeceksin, çevireceksin galiba. Otu başına.
Tamamdır.
Evet, işlerimiz bitti. Mehmet Efendi soğan gömdü oraya. Heh. Dur tabağı getireyim Mehmet. Evet, toparladık. Her şeyi taşıdık. Hava da açılıyor sanki daha.
Değil mi ki?
Bilmiyorum ki. Ha şuraya ellerini gittim bükme şeysi. Tepsi.
Ya şu şey.
He? Köz bol nasıl olsa dursun biraz daha o zaman.
Patatesleri getir hadi.
Patates. Onu kuzunenin fırınına atıyoruz ya.
Ya hayır böyle gömülüyor ya, tamam.
Öyle mi? Hı.
Telefonuma çilemeye başladı. Az daha duruversin o zaman Mehmet madem. Şuraları da toparladık. Ortalığı, ekmekleri taşıdık. Yağmur her şey iyi gelecek ya. Her şey iyi gelecek Yüce Rabbim. Her şey iyi gelecek. Buralara hep ektim ya canlarım.
Ya o değil de.
Mehmet Efendi belledi yerini. Ama belliyorsun da tekrar da çapalamayınca olmuyor tabii. Tekrar çapaladık. Neler yaptık neler biliyorsunuz.
Benim seralara bak koca koca olmuş Kader sen.
İnşallah güzel olacak. Küçük sera orası da. Küçük sera.
Onları niye sen şey etmiyorsun, dağıtmıyorsun?
Dağıttım ha burayı ya.
Dağıttın ama
Buraya diktim ya. Biraz daha yapam dediğin gibi.
ne olsun?
Şimdi buraya da gördüğünüz küçük soğan vardı. Onu diktim.
Ne kadar seyrek olursa o kadar iyi olur. Ne şuradan sen göm gitsin bir yerlere. Ha bak yağmur yağacak.
Dur bakayım.
Şunu, şu ilgilerini çıkar çıkar şuraya sok. Yarın yersin Kader.
Yani. Soğanla pişmiş. Soğanla çıkıyor. Çıkıyor. Oo, közlenme oldu ha. Çok eziyet etti bize bunda ya. Gözlerimiz şişti.
Al.
Dumanda.
Al hadi bakalım azıcık toprak şişeceğim.
Hadi bakalım. Evin içi de karanlık. Canım pek güzel oldu ama evin içi karanlık. Bakın. Çok güzel oldu la. Şöyle. Ya ateş bazen çok yanıyor. Bazen bir de rüzgar bir oldu sonra. Öyle yani. Ateş çok yanarsa yaka, az yanarsa yetersiz geli. Bu şekilde. Aslında çok güzel ama neden biraz şey beyazlı gösteriyor. Kimisini kara gösteriyor. <laughs> Öyle. Heh. Şöyle.
Hadi.
He.
Oradakileri de koydum. Çuvaladım.
Neyi?
Onu dışarıda bunları.
Odunları mı? Biraz da böyle kuruttuk yufkaları. Canlarım bu şekilde geceden bu yana emek vere vere, hatta dün akşam üzeri topladım otlarımı bahçemden. Sizler de gördünüz. Bin bir emek verdim. Sizler de bin bir emek veriyorsunuz. Bol yorum ve beğenilerinizi yine bekliyorum canlarım. Yağmurumuz da çilemeye başladı. Hadi bakalım. Oh, Allah'ım güle güle yedirmeyi nasip etsin. Beraber de yeriz inşallah diyorum. Bu videomu burada sonlandırıyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, kanalımda kalın. Hoşça kalın canlarım. Hoşça kalın. Hemen çamaşırları toplayın. <laughs> Geri asmıştım. Kanalıma destekte bulunmayı unutmayın canlarım.